Selam millet. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün ektiğimiz çerezlik çekirdeklerin hasadını yapıyoruz. Beyaz çekirdek hasadı, kıraca ekilen. İçer 5.80. Kendi tablosu var. Çıkanları da görüyorsunuz. Tamamen neredeyse elenmiş. Tertemiz. Buraya yola döküldü biraz ama olan oldu. Verim ortalama en yüksek 50 kiloyla en düşük 20 kilo arasında değişiyor. Yani 20 kilo ile 50 kilo arasında bayağı bir fark var. Yani 30-40 kilo arası bir oynama olsa yine iyi ama aradaki fark çok iyi tarlaya göre verim artıyor, kötü tarlaya göre verim düşüyor. Bu tarlalarda ot ilacı uygulaması yok. Tamamen çapa. Bir defa ara çapası, bir defa da boğaz doldurma. Onun haricinde başka hiçbir şey yok. Gübre yok, ot ilacı yok. Tarla pullukla sürüldü. Tırmıklı kazaya ile hazırlanıp ekildi. Başka hiçbir işlem yok. Şu anda da hasadı görüyorsunuz. Çekirdeklerin başları böyle. Gördüğünüz gibi mesela şu çok bayağı büyümüş. Kocaman olmuş.
Genel olarak şuradakini de şöyle gösterelim. Buraya geliyor biçer. Şöyle biçerin önüne atalım. Şu düşenleri. Bir tarafı biçiyor, bir tarafı yıkıyor. <laughs> Ama balyanın üstüne bastı. Vah.
Bize gidecek mi?
Gideriz ya.
Yaş olduğundan akmıyor.
Benim sesim nasıl mutlu mu? Bak.
Boşaltması pek zahmetli.
Yukarıda tren ekmek. Geleyim mi?
Merdivenim bile kendine hayırlı.
Çekirdek böyle arkadaşlar. Boşaltma işlemi de bayağı zahmetliymiş. Bundan sonra da harmana götüreceğiz bakalım. Harmanda görüşürüz. Tamam, yeter yeter. Dökme işlemi de böyle arkadaşlar. Hop. Kaldır. Ha nerede, kaldırmıyor. Evet millet, dökme işlemi de böyle, daha sonrasında böyle serip kurutuluyor. Sonra tekrardan içindeki boşlar elenecek. Ondan sonra hasat bitmiş olacak inşallah. Yani hasat dediğim harman bitmiş olacak.
Böyle çadırlara seriliyor, kurutuluyor bu. Bayağı nemli. Dur. İşlem bu kadardı arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.